Hoş geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayri yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali el-Leyl Suresi 1 ile 21 ayet. Bismillahirrahmanirrahim. 92 El-Leyl. Geceye yeminle başladığı için Leyl denilmiştir. Mekke'de inmiştir. 21, 21 ayettir. Bu surede insanoğlunun iki zıt davranışından, cömertlik ve cimrilikten bahsedilir. İmanlı olmakla cömertlik, imansızlıkla cimrilik arasındaki ilişkiye dikkat çekilir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Karanlığı ile etrafı bürüyüp örttüğü zaman geceye. 2. Açılıp ağardığı vakit gündüze. 3. Erkeği ve dişiyi yaratana yemin ederim ki. 4. Sizin işleriniz başka başkadır. 5. Artık kim verir ve sakınırsa. 6. Ve en güzeli de tasdik ederse. 7. Biz de onu en kolaya hazırlarız, onda başarılı kılarız. 8. Kim cimrilik eder, kendini müstağni sayar. 9. Ve en güzeli de yalanlarsa. 10. Biz de onu en zora hazırlarız. 11. Düştüğü zaman da malı kendisine hiç fayda vermez. 12. Doğru yolu göstermek bize aittir. 13. Şüphesiz ahiret de dünya da bizimdir. 14. Ey insanlar! Alev alev yanan bir ateşle sizi uyardım. 15. O ateşe ancak kötü olan girer. 16. Öyle kötü ki, yalanlayıp ve yüz çevirmiştir. 17. En çok korunan ise ondan, ateşten, uzak tutulur. 18. O ki, Allah yolunda malını verir, temizlenir. 19. Onun nezdinde hiçbir kimseye ait şükranla karşılanacak bir nimet yoktur. 20. O ancak Yüce Rabbinin rızasını aramak için verir. 21. Ve o, buna kavuşarak, hoşnut olacaktır. Sadakallahu azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.